Merhaba bilgi avcıları. Bugün sizlerle matematiğin en akışkan, en lezzetli konusuna, yani sıvıları ölçme macerasına dalıyoruz. Belki başta kulağa biraz ders gibi geliyor olabilir ama inanın bana bu serüvenin sonunda sayıların sihirli dünyasında ne kadar eğlenceli yolculuklar yapabileceğimizi hep birlikte göreceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. Şöyle bir düşünelim. Markete gittiniz ve elinize en sevdiğiniz meyve suyu kutusunu aldınız veya annenizin mutfakta kullandığı o zeytinyağı şişesini. İşte bu soru aslında her gün karşılaştığımız bir durum, değil mi? O kutunun ya da şişenin içinde tam olarak ne kadar sıvı var? Bugünkü görevimiz işte tam da bu sırrı çözmek. Peki bu macerada bizi neler bekliyor? İşte yol haritamız. Önce sıvılar dünyasına hep birlikte bir merhaba diyeceğiz. Hemen ardından ölçü birimleri ailesiyle tanışıp aralarında nasıl sihirli geçişler yapacağımızı öğreneceğiz. En heyecanlı kısma gelince katıların ve sıvıların dünyasını birleştireceğiz ve son olarak da öğrendiklerimizle tam bir problem avcısına dönüşeceğiz. Kemerlerinizi bağlayın çünkü yolculuk başlıyor. Aslında her şey çok basit bir ihtiyaçla başlıyor. Yani içtiğimiz suyun, sütün veya kullandığımız herhangi bir akışkan maddenin miktarını bir şekilde belirtmemiz gerekiyor. İşte sıvı ölçü birimleri tam da bu noktada devreye giriyor ve hayatımızı sandığımızdan çok daha fazla kolaylaştırıyor. Ve karşınızda ölçü ailesinin reisi litre. Genellikle büyük L harfiyle gösterilir ve sıvıları ölçerken en sık kullandığımız temel birimdir kendisi. Hani marketlerdeki o 1 litrelik sütler var ya, işte o bizim başlangıç noktamız. Her şey onun etrafında şekillenecek. Ailenin reisi litre ile tanıştığımıza göre şimdi de onun küçük ama çok işe yarar yardımcılarıyla, yani ailenin diğer üyeleriyle tanışma zamanı. Bu birimler sayesinde daha küçük miktarları çok daha hassas bir şekilde ölçebiliyoruz. Şimdi bakın, bu merdiven bizim bu konudaki en yakın arkadaşımız olacak. Gözünüzü dört açın. En üst basamakta ailenin reisi yani litre oturuyor. Bir basamak aşağı inince desilitre, sonra santilitre ve en altta en küçük kardeş mililitre bizi karşılıyor. Bu merdiven birimler arasındaki ilişkiyi anlamamız için kilit rol oynayacak. Bunu sakın unutmayın. Evet, hazır mısınız? Maceranın en sihirli, en eğlenceli kısmına geldik. Bu birimler arasında nasıl kolayca gidip geleceğimizi keşfedeceğiz, sayılarla adeta dans edeceğiz ve büyük birimleri küçüğe, küçük birimleri de büyüğe dönüştürmenin sırrını hep birlikte çözeceğiz. İşte sihrin formülü tam da burada. Hani o meşhur merdivenimiz vardı ya, işte bütün sır onda saklı. Merdivenden aşağıya doğru, yani büyük birimden küçük birime doğru inerken attığımız her bir adım için sayımızı 10 ile çarpıyoruz. Böylece ne oluyor? Sayımız büyüyor. Peki ya yukarı çıkarken? O zaman da tam tersini yapıyoruz. Attığımız her basamak için sayımızı 10'a bölüyoruz. İşte bu kadar basit.
Hadi gelin bu kural iş başında nasılmış görelim. Mesela 1 litreden mililitreye inmek için kaç basamak iniyoruz? Sayalım. Desilitre, santilitre, mililitre tam 3 basamak. Yani sayımızı 3 defa 10 ile çarpıyoruz. Bu da ne yapar? 1000 mililitre. Harika. Peki ya tam tersi? 500 santilitreden litreye çıkalım. 2 basamak yukarı tırmanmamız gerekiyor. Bu yüzden 100'e bölüyoruz. Ve sonuç 5 litre, gördünüz mü? Kural tıkır tıkır işliyor.
Şimdi sıkı durun çünkü maceramızda seviye atlıyoruz. Şimdiye kadar sadece sıvıların dünyasındaydık, değil mi? Ama artık katıların dünyası olan hacim ölçüleriyle sıvıların dünyasını birleştireceğimiz o inanılmaz ana geldik. İki dünya bir araya geliyor.
Ve işte karşınızda her kapıyı açan sihirli anahtar, konumuzun altın kuralı. Lütfen bunu aklınızın en sağlam yerine yazın. 1 desimetre küp 1 litreye eşittir. Bitti. Bu kadar. Bu iki farklı dünya arasında köprü kuran en önemli bilgi. Bu köprüyü unutmazsanız hiçbir problem size karşı koyamaz.
Peki bu altın kural gerçek hayatta ne işimize yarıyor? Şöyle düşünün. Elinizde bir kutu var. Bu kutunun hacmini hesaplıyorsunuz ve diyelim ki 1 desimetre küp buldunuz. İşte bu kural sayesinde o kutunun içine tam olarak 1 litre su sığdırabileceğinizi anında biliyorsunuz. İşte bu kadar pratik.
Altın kuralımızın bir de küçük ama çok işe yarar bir kardeşi var, o da bu eşitlik. 1 santimetre küp 1 mililitreye eşittir. Bu da özellikle daha ufak tefek hesaplamalarda hayat kurtaran bir başka sihirli bilgi, aklınızda bulunsun.
Evet, teoriyi öğrendik, sihirli kuralları, anahtarları cebimize koyduk. Şimdi ne zamanı? Tabii ki kahraman olma zamanı. Artık sizler de birer problem avcısınız. Hadi öğrendiklerimizi kullanarak karşımıza çıkan problemleri bir bir avlayalım.
İşte ilk avımız. Karşımızda dev gibi bir kenarı tam 2 metre olan küp şeklinde bir su deposu var. Görevimiz ne? Bu deponun ağzına kadar dolduğunda kaç litre su alacağını bulmak. Hadi kolları sıvayalım.
Çözüm için 3 basit adımımız var. Dikkatle takip edin. Birinci adım, hacmi bul. Küpün hacmi için 3 kenarını çarpıyoruz ve 8 metreküp sonucuna ulaşıyoruz. Bu cepte. İkinci adım, köprüye git. Altın kuralı kullanabilmek için metrekübü desimetre küpe çevirmeliyiz. 8 metreküp tam 8000 desimetre küp eder. Harika. Ve üçüncü son adım, litreye geç. Altın kuralımız ne diyordu? 1 desimetre küp 1 litreydi. O zaman 8000 desimetre küp tabii ki 8000 litre su demektir. İşte bu kadar. Hiç yavaşlamadan ikinci problemimize geçelim. Bu sefer daha küçük bir kapla, bir sürahiyle uğraşıyoruz. İçinde 2000 santimetreküp su olduğu söyleniyor. Bizden bunu litreye çevirmemiz isteniyor. Birimler farklı diye sakın korkmayın, mantık hep aynı.
Yine adımlarımızı izleyelim. İlk olarak altın kuralımızı kullanabilmek için santimetre küpü desimetre küpe çeviriyoruz. 2000 santimetre küp 2 desimetre küp eder. İkinci adımda ise altın kuralımızı yapıştırıyoruz. Madem 1 desimetre küp 1 litreye eşit, o zaman 2 desimetre küp de tabii ki 2 litreye eşittir. Gördünüz mü? Sürahide tam 2 litre su varmış.
Vay be, gerçekten harika bir maceraydı. Peki bugün cebimize neler koyduk? Şöyle hızla bir özet geçelim. Sıvı ölçü birimleri ailesiyle tanıştık. Onlar arasındaki onarlı dönüşüm merdivenini kullanmayı öğrendik. Katılarla sıvıları birleştiren o sihirli köprüyü, yani 1 desimetre küp eşittir 1 litre kuralını keşfettik. Ve en önemlisi, tüm bu bilgilerle nasıl birer problem avcısı olacağımızı gördük.
Ve işte size son bir görev. Gözlerinizi kapatın ve bir anlığına kendi odanızın dev bir akvaryuma dönüştüğünü hayal edin. Tavanına kadar suyla dolu. Sizce odanız kaç litre su olurdu? İşte bu sorunun cevabı bugün öğrendiğiniz bilgilerde saklı. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.